Heh. Evet, şu videoya bir bakıp geliyorum.
Gün dünya ekonomisi konuşmak sizleri de sıkmıştır elbette. Çünkü beni bayağı sıktı. Bugün size kimden bahsedeceğim? Bugün çok uzun zamandır takip ettiğim bir Twitch yayıncısından bahsedeceğim. Kendisini zaten elbette büyük ihtimal tanıyorsunuzdur. Ha, tanımıyorsanız da bu videodan sonra elbette ki tanıyacaksınızdır diye düşünüyorum. Jahrein. Jahrein kimdir? Bir Twitch yayıncısı veya bir YouTube yayıncısı da diyebilirim. Videoları YouTube'a da yüklüyor tabii kendisi. Kendisini uzun süredir takip ettiğim için tanıyorum diyebilirim.
Keşke ben yüklesem.
Bir insanla hiç görüşmezsiniz, konuşmazsınız. Fakat o adamı her gün ekran karşısında gördüğünüzde illaki kişiyi tanırsınız. Çünkü hayat hikayesinden bahseder, geçmişinden bahseder, okuduğu okullardan bahseder, hayata bakış açısından bahseder, zevklerinden bahseder, hobilerinden bahseder ve bir müddet sonra kendisini tanırsınız. Şimdi ben de kendisini tanıdığımı varsayarak buradan gerçekten üzüldüğüm bir konuyu sizinle, üzüldüğüm bir konuyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Konu ne? Şimdi kendisi gerçekten oyun aleminde, Twitch aleminde, yani gaming world'de, Türkiye'deki gaming world'de, oyun dünyasında gerçekten tanınmış biri. Şimdi insanlar eskiden oyun alırlarken giderdi saçma sapan siteleri ziyaret ederlerdi. Ya bu oyun hakkında neler yazılmış, neler çizilmiş gibi forumları ziyaret ederlerdi. Ama son dönemlerde, özellikle son beş altı yıldır e,
Merak ettim, nereye gidiyorsun?
bir oyun alacaksa eğer oyuncu ilk başta bunu Jahrein oynamış mı diye bakar veya farklı Twitch yayıncıları da var. Şimdi onların isimlerini almayayım. E, bu kişiden referans alırlar diyebilirim. Ben de birçok oyunu kendisinden referans aldım. Şimdi yalan söylemeyeyim sizlere. Çünkü ben de bir oyuncuyum sonuç olarak, biliyorsunuz. Geçen gün YouTube'da dolaşırken, uzun süredir de aslında bakılırsa yani birkaç aydır çok fazla takip edemiyorum kendisini. Fakat YouTube'da dolaşırken bir videoya denk geldim. Bu videoda Jahrein'i Facebook'ta eleştiriyorlar. Fakat hanımı üzerinden, eşi üzerinden eleştiriyorlar. Çok seviyesi düşük bir eleştiri bu. İlk başta bunun uyarısını yapayım sizlere. Çünkü e, ne demiş? Jahrein yayında hanımına demiş ki, eşine demiş ki, ben hanımı demeyi tercih ediyorum bu arada. Yani varsa bir durum lütfen, yani eğer yanlış geliyorsa size özür dilerim. Konuya çok fazla hakim olmamakla birlikte eşine diyor ki, hanımına diyor ki, ya hanım bir şeyler getir de yiyelim. Hanımı da diyor ki ya işte benim elim mi kesik, parmağım mı kesik, bir şey şu anda yapamam falan diyor. Tabii Jahrein'i tanıyanlar çok iyi bilirler. Orada hemen o muzip kişiliği ortaya çıkıyor ve hanımına ironi içererek, bakın ironi içererek, ironi nedir? Lütfen bunu Google'a yazın. Bir bakın bakalım ya, yirmi yıldır insanlara ironinin ne olduğunu anlatmaya çalışıyor birçok insan.
Ya bu arada ben o yayında on üç bin kişinin suratına yayını kapattım.
Fakat
Kapattım. Ee, hanım parmağını kesti diye acile gittik belki dikiştir diye. Yani o ondan sonra yaşanıyor. Yayını tekrar açıyorum sonra. Yani o yayında ben yani on üç bin kişinin suratına yayını kapatıp gitmişim. E, parmağını kesti diye. Neyse. Dur bakalım.
Bu ülkedeki gerçekten bir kesim var ki hiçbir şekilde eğitilmiyor ve hiçbir şekilde ya bu nedir? Bu insanlar bir şeyler konuşuyor ya ben bir gidip araştırayım kafasında değiller. Yani cahilliği böyle dibine kadar yaşıyorlar. Ya bir adım yukarı atayım, bir şeyler okuyayım, kendimi geliştireyim, birilerine belki faydalı olurum gibi düşünceleri kesinlikle yok. Hayatları boyunca tek dertleri, tek sohbetleri işte kahveye gidelim, okey oynayalım, karı kızdan konuşalım, ne bileyim televizyondaki yarışmalardan konuşalım, Kurtlar Vadisi'nden konuşalım, şundan konuşalım, bundan konuşalım. Başka hiçbir şey yok adamların hayatında. Genel kültür babına hayatlarına hiçbir şeyi sokmuyorlar.
Sinirlendi.
Zaten bu ülkenin genel problemi de bu kişiler kendini geliştirmek için uğraşmıyorlar. Neyse konuya dönelim. Jahrein hanımına diyor ki ya bana diyor oradan bir şey getir yiyeyim. Hanım da diyor ki ya parmağım kesik, elim kesik, şu anda getiremem. Jahrein de kendisine diyor ki ironi yaparak diyor. Ya geçmişte böyle miydi diyor. İşte atalarımız diyor. Atalarımıza diyor kadınlar hizmet etmek için vardı diyor. Sen
Lan öyle demiyorum ya. O şey diyorum. Bizim orada sakat atı vururlar diyorum. Yani yemek getiremeyeceksen bu iş bitmiştir diyorum.
de hizmet edeceksin. Tam bilmiyorum bakın konuyu. Tırnak içerisinde sen de hizmet edeceksin. İşte geçmişte sahibine hürmet etmeyen sakat atları bile vururlardı falan gibi bir şey söylüyor. Onun takipçileri yani milyonlarca, yüz binlerce takipçileri zaten onun ironi yaptığını ağzından çıkan kelimenin ilk harfinden anlamışlardır. Veya surat ifadesine bakarak anlamışlardır. Yüzde yüz eminim. Yani yüzde yüz eminim. Çünkü ben konu başlamadan önce baktım hemen direkt anladım yani. Bunu anlamayacak, bunu anlamamak için gerçekten öküz olması gerekiyor. Şimdi o forumda tartışılanlardan bazıları şeyde işte çoluk çocuğun önünde hanımına şöyle diyor, böyle diyor, insanlara kötü örnek
Ha bu arada hanımıma ee, omurgasız diyen Recep Baltaş'mış. Yani mesaj atasım geldi özelden. Ha Recep Baltaş. Ciddi ciddi. O o. Aynen. Yani düşündüm dedim bir mesaj mı atayım, Twitter'da ifşalayayım mı? Sonra dedim ki uğraşmaya değmez bir hıyar herhalde. Evet evet. O e, konuşma altında hanımı omurgasız diyen Recep Baltaş'mış. Rezilliğe bak. Yani benim karıma omurgasız diyecek e, taşşağı nereden buldu ben bilmiyorum ya.
Çok inanılmaz.
Oluyor. İşte bizim Türk aile düzenimize bu tarz laflar, bu tarz sözler uymuyor gibi gibi Allah'ım neler neler var. Yani neler neler var. Ha, izlerken gerçekten okurken kendimden utandım. Şimdi başkasının yerine utanmak ne kadar acı bir durum değil mi? Hiç başınıza geldi mi bu bilmiyorum. Hani başkasının şaklabanlığına böyle kendince utanırsın. Ve bu utancı da böyle yerin dibine girersin. Bunu ben anlatamıyorum şu andan ama başkasının yerine utanmak, başkasının cahilliğine utanmak durumunu, hissiyatını elbette ki sizler de biliyorsunuzdur. Şimdi konunun en önemli yerine geleyim. Çok da fazla uzatmak istemiyorum. Jahrein'in bile bilmediği Jahrein hakkında bir hikaye anlatmak istiyorum.
Ya şey diyor bir tane kız diyor ki ee, o yorumlarda şey diyor kızın birisi. Böyle bir adamla beraberse o kadının sorunu diyor. Recep Baltaş da altına şey diyor. E işte omurgasızlık falan diyor böyle. Benim karıma. Recep Baltaş. Ya ne yapacağımı bilemedim ya. Ben bu adamı linçleyeyim mi? Mesaj mı atayım? Gidip bulup döveyim mi? Ne yapayım bilemedim yani. S S var mı? Ya o zaman videoda var işte ya. Omurgasız diyor. Bir videosu düşmüştür onun ya. He bir dakika. Teyit ettirdim, cidden oymuş bu arada. Dur bak. Az evvel Jahrein'e bakayım dedim. Takip ettim. Var. Ciddi bunlar. Aa bunlar ciddi. Bu arkadaş da vardı katılımcı. Oyunsa belki. Ya anlıyorum bunu tabii. E, evet zaten sanırım ağladı eşi. Aha. Bunu kabul ediyorsa eşi katlanacak, omurga meselesi. Recep Baltaş. Karıma diyor. Reel hesap. Evet reel hesap maalesef. Maalesef yayından sonra baktım kendisi. Maalesef. Maalesef arkadaşlar. Yayından sonra baktım kendisi. Maalesef.
Şimdi uzun yıllar önce ben üniversitede mezun olduktan sonra bir arkadaşım dedi ki hocam ben bir internet kafe açıyorum, gel internet kafede sen iş bulana kadar takıl çalış. Ben dedim ki eyvallah dedim. Çok da sevdiğim bir iştir yani internetle uğraşmak, boş vakitlerimden de oyun oynamak anlamına geldiği için gittim internet kafede çalıştım. O dönemlerde çok bak yaklaşık altı yıl veya yedi yıl öncesinden bahsediyorum.
Abi bak konuya çok hakim olduğunu sanmıyorum, sanmıyorum bir savunma değil. Yani uzaktan bir şey görüp de çok hakim olmayarak birisinin karısına küfür etmezsin.
Anladın mı? Bu kahpeliktir yani en e, basit diliyle. Kalıpsızlıktır bu, çapsızlıktır yani. Umarım orada burada karşıma gelmez.
Bilmiyorum, iki bin on ikide olabilir, iki bin on üçte olabilir. Yani o dönemlerde Jahrein Minecraft, Minecraft, Jahrein Minecraft falan oynuyordu. Minecraft, Minecraft, Minecraft. Nasıl okunuyor bilmiyorum aslında. Her neyse, bir tane ufak çocuk geliyordu. Böyle çantası affedersiniz kıçına böyle kadar gelmiş. Minicik bir çocuk geliyor böyle. yirmi altı ve yirmi yedinci masa vardı. Benim böyle sağ çaprazımda kalırdı. Oraya otururdu bu çocuk. Orada böyle herkes oyun oynarken bu işte Twitch izlerdi. Bu çocuk YouTube izlerdi falan. Ben tabii çocuk, e, çocuğu çok fazla tanımadığım için o dönemlerde böyle hani müdahil de olamıyordum. Konuşamıyordum da kendisiyle. Genelde de öğleden sonra dört beş gibi gelirdi. Yani okul çıkışı gelirdi. Bir gün, günlerden bir gün kapıya bir tane abi geldi, böyle post bıyıklı bir abi. Kendisi Doğulu, Vanlı olabilir, Diyarbakırlı olabilir, Batmanlı olabilir bilmiyorum ama muhteşem bir insandı. Geldi dedi ki evladım benim bir çocuğum var, iki tane çocuğum var. Ben hafta sonları hamallık yapıyorum. Hani pazarda kasaları taşıyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum. Benim bir tane çocuk var. Günlük benden iki üç lira para alıyor. O parayı da getirip burada işte internet kafeye veriyor. Ya görürseniz içeri almayın dedi. Tabii ben çocuğunu anlatınca çocuğun kim olduğunu anladım. Dedim ki abi sen gönlünü ferah tut. Bu çocuk buraya geldiği zaman kötü şeyler yapmıyor. En azından çıkıp dışarıda yaştaşları gibi sigara içmiyor, okey oynamaya gitmiyor, işte kadının kızın peşinden koşmuyor. Gelip en azından burada benim çaprazımda her zaman oturur. Ben de ona göz kulak olurum. Parası yoksa da bundan sonra almam dedim. Adamla birazcık işte sohbet muhabbet falan derken tamam o zaman sen bilirsin dedi ve gitti. O günden sonra o çocuk her geldiğinde bana babasının selamını söyledi. O çocuk her geldiğinde oraya oturduğu zaman artık daha çok içli dışlı olduğumdan dolayı çocuğun hal ve hareketlerini, izlediklerini, okuduklarını birazcık böyle bakar oldum, inceler oldum. Bu çocuk o dönemlerde hafta sonları da babasının yanına gidip çalışıyordu. Hafta içlerinde fırsat bulduğunca koşarak internet kafeye gelip oraya oturuyordu. Bu çocuk o dönemlerde Jahrein izliyordu. Ben bile kendisinin ismini bildiğim halde izlemiyordum kendisini. Fakat bu çocuk oraya geldiğinde Jahrein izliyordu. Ve bu çocuk orada Jahrein izlerken işte dediğim gibi dışarı çıkıp itlik piçlik peşinde koşacağını orada Jahrein izliyordu. İşte Jahrein de genel kültürü gerçekten bu ülkeye birazcık fazla bir adam olarak düşünüyorum ben kendisini. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama bu benim şahsi düşüncem. Şimdi bu çocuk Jahrein izlemeye başladıktan sonra böyle konuşma, diksiyon falan derken farklılaşmaya başladı. Şimdi bana gelip bazen şu cümleyi kurabiliyordu. Yani yanıma oturttururdum, kola verirdim, çay verirdim, işte yediklerimi içtiklerimi kendisine de verirdim. Eve gidene kadar göz kulak oluyorum ya artık. Yani bir abi gibi davranmaya başladım kendisine. Ve o gün mesela Jahrein bir şey kullanmış, bir kelime kullanmış. Atıyorum ne?
Dur bakacağım, merak ettim.
Perspektif. Geliyor şimdi çocuk bana diyor ki abi senin şu
Hmm, tamam bakacağım.
perspektifine oturabilir miyim diyor. Bak şimdi ben anlıyorum aslında. Hani doğru kelimeyi doğru cümle içerisinde kullanamıyorum ama orada izlediği ona bir katkı sağlamış. Doğru bir şey öğrenmiş. Yani perspektif, perspektifi hangi nerede kullanabilirsin? Hani bakış açısı anlamında kullanabilirsin. Hangi perspektiften baktığına bağlı gibi cümlelerde kelime kelimeyi sıkıştırarak kullanabilirsin. Şimdi bak bu çocuk, bu çocuk geldi. Orada sonu çok iyi. Lütfen e, iyice dinleyin. Umarım ki bu video Jahrein'e de ulaşır. E, bu çocuk günden güne kendini geliştirdi. O dönemlerde orta sona gidiyordu veya ya lise bire mi gidiyordu veya orta ikiye mi gidiyordu bilmiyorum. Yani o dönemde o aralıklarda bir şey. Orta iki, orta üç veya lise bir.
Ya dediğimde altı yıl önce ise büyük ihtimal ortaokula gidiyordu o çocuk. Şimdi o dönemlerde televizyonda böyle diziler var. Asmalı diziler, kesmeli diziler, bilmem ne vadisi, bilmem nereli, o bu bıçak, silah, çart, çurt. Çocuklarda çok fazla değişiklik olmaya başladı. İnternet kafede olduğum için çocuklardaki havaları görebiliyordum. Dışarı çıktığında o dizilerdeki karakterler gibi konuşuyordu. İşte sana bıçağı dürterim, şunu yaparım, bunu yaparım. Espriler hep öyle. Ama bu çocuk farklıydı. Bu çocuk niye farklıydı biliyor musunuz? O, o Jahrein izliyor diye farklıydı. Twitch izliyor, YouTube izliyor diye farklıydı. Dünyada farklı şeyler var. Atıyorum yani Jahrein bugün o gün Polonya'ya gitmiş veya o gün Almanya'ya gitmiş. Ya çocuk bakıyor ki Almanya'ya gitmiş. Polonya. Abi dünyada böyle ülkeler de var, böyle yerler de var. Ben acaba bunun yerine geçebilmek için neler yapmalıyım gibi düşünüyordu. Biliyorum düşündüğünü. Ve sonra ne oldu biliyor musunuz? Ne oldu biliyor musunuz? O çocuk Anadolu Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazandı. Bir yıldır okuyor. Birkaç yıl sonra belki avukat olacak. Belki çok önemli bir avukat olacak. Hamal babasını kurtaracak, abisini kurtaracak, ailesini kurtaracak. Bak Jahrein, sen belki çok yanlış yapmış olabilirsin. Bilmiyorum. Ben benim gördüğüm kadarıyla hiç yanlış yapmadım. Belki çok insanlara karşı ön yargıların olan biri bile olabilirsin ki öyle değilsin. Ama bir çocuğun hayatını kurtardın. Emin ol bir çocuğun hayatını kurtardın. Belki de binlerce çocuğun hayatını kurtardın. Bilmiyoruz ki, bu sadece benim gördüğüm bir şey. Sen dostum sakın ha sakın. Sakın geri Facebook'ta bu konuşmaları işte hanımına laf etmişler, eşine laf etmişler. Abi sen milyonlarca kişiye hitap ediyorsun. Yüz binlerce kişiye hitap ediyorsun. Büyük ihtimal seninle yaştaşız. Çünkü senin oynadığın dönemlerde mesela ben de World of Warcraft oynadım. Ben de Might and Magic oynadım. Ben de Diablo oynadım. Hala da oynuyorum. Severek oynuyorum. Büyük ihtimal yaştaş olabiliriz. Ama ve lakin yüz binlerce kişiye hitap ederken emin ol sana da laf ederler, eşine de laf ederler. Bazı şeyleri görmezlikten gelmek gerçekten çok zordur biliyorum. Çok zordur ama sen bir gün bunları içerleyip ben bırakıyorum sosyal medyayı, Twitch'i, YouTube'u falan deyip geriye çekilirsen bu kadar çocuk çok fazla üzülür. Psikolojik açıdan bu kadar çocuk derinden etkilersin diye düşünüyorum. Benim sana söyleyeceklerim, benim buradan sizlere aktardıklarım bir kişi üzerinden aslında halkın genel kültürü ve halkın yaşama bakış açısıydı. Lütfen ama lütfen sizler de çocuklarınızı oyun oynuyor diye, sizler de çocuklarınızı birileri izliyor diye aşağılamayın, küçümsemeyin. Bilgisayarın başından kovalamaya çalışmayın. Sadece kontrol edin ne yapıyor diye. Çünkü bugün sokağa çıkarsa o çocuk sigaraya başlar, bu uyuşturucuya başlar. Bugün o sokağa çıkarsa arkadaşlar onu kahvehane köşelerine götürür ve götürür yani. Aklınıza neresi? Bir kızın arkasına takılır, o kızdan dolayı dayak yer, o kız onu sevmeyebilir, hayata küskün başlar ve benzeri. Ama bilgisayar, bilgisayarın karşısında bir iş bile edinebilir. Bu bir, buna bir e, global bir dünya olarak bakın şuradaki şu yaşantınıza. Çünkü birçok şeyi burada görebilir çocuk. Beni de keşfedebilir, Bill Gates'i de keşfedebilir, Einstein'ı da buradan keşfedebilir. Onun içindir ki siz siz olun. Arkadaşlar sakın ha çoluğunuza çocuğunuza bilgisayarın başında oyun oynuyor diye kızmayın. Sadece kontrol edin. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Teşekkür ediyorum. Bugün benim bu saçmalıklarıma katlandığınız için çok sağ olun. Tekrar görüşeceğiz. Bay bay.
Eyvallah. Eyvallah. Teşekkür ederim. Ee, ne diyeyim? Teşekkür ederim. Yani e, pek çok zaman e, bırakmayı düşünüp bırakmadığım zamanlarda da zaten böyle düşündüğüm için bırakmadım bu işleri. Neymiş bu abi?
Yani karıma omurgasız deyişini böyle mi yani? Peki. Peki. Ben gördükçe sinirleniyorum abi. Kafamdan silmeye çalışıyorum bu olayı ya. Hani gördükçe çok, çok sinirleniyorum. Aşırı, aşırı sinirleniyorum. Yani öyle böyle değil. O yüzden kafamdan atmaya çalışıyorum. Yani daha azı için insan öldürülüyor bizim ülkede. Recep Baltaş bunu bilmez mi acaba? Abi selamlar. Ee, bana tavsiye verirsin bir kız var. Ee, bir biçim su. Bir biçim su ne demek lan? Ben de muhabbet kurmaya çalıştım. Başardım üç dört gün boyunca gece beşlere kadar yazıştık. Tam cesareti topladım, açılacaktım. Dedi ki ben bir çocuktan hoşlanıyorum. Ya abi bak.